Spora Tutunanlar serimize yeniden hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Paul John Gascoigne ya da diğer adıyla Gazza. İngiltere'den çıkan bu büyük yeteneğin hayatı trajedilerle dolu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğan ve ismini Beatles grubu üyeleri Paul McCartney ve John Lennon'dan alıyor. Onu çocukken izleyen herkes oyunundan büyüleniyor ancak çocukken yaşadığı trajediler onu büyük ölçüde etkiliyor. Çocukluğunda babasının nöbetleri, aile içindeki sorunlar, bir de üstüne yetmezmiş gibi aile dostlarının gözünün önünde ölmesi Gazza'yı büyük ölçüde etkiliyor. Newcastle United'da on üç yaşında futbola başlıyor, ardından on beş yaşında profesyonel olmaya karar veriyor. Neden mi? Çünkü ailesine destek olmak istiyor. Kariyerinin başında fast food yüzünden aldığı kilolar, bir de üstüne yetmezmiş gibi üst takımdaki arkadaşlarına yaptığı şakalar yüzünden dili haylice yanıyor. Fakat kendi yaptıkları bile on sekiz yaşında Gazza'nın profesyonel bir kariyere başlamasına engel olamıyor. Newcastle United'da yüz dört maçta yirmi beş gol kaydediyor. Daha sonrasında Alex Ferguson'a verdiği sözü bir kenara atıp Tottenham'ın yolunu tutuyor. Gazza'nın kendini tanıtması İngiltere milli takımı ile oluyor. İtalya doksanda İngiltere milli takımı yarı finale kadar yükselirken Lazio performansından söz ettiriyor. bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda İskoçya'ya gönderdiği solo gol ve meşhur dişçi sandalyesi gol sevinci Gazza'nın renkli kimliğini gösteriyor. Vurdum duymazlığı yüzünden saha içindeki kariyeri sonlanıyor ama hayatındaki trajediler ve sorunlar devam ediyor. Bipolarlık, obsesif kompulsif stres hastalığı ve alkolizm teşhisi ile farklı periyotlarda uzun süre tedavi görüyor. Aynı zamanda karıştığı kavgalar, ırkçılığa varan laf dalaşları sebebiyle birçok kez ceza alıyor. Hatta hakkında görülmüş cinsel taciz davaları bile var. Özetle oyunuyla herkesi kendine hayran bırakan ve bir ülkenin Dünya Kupası ümidi olan Gazza sandığımızdan daha fazla yüke sahip.